Herkese merhaba arkadaşlar. 8. denemenin Yıldızlar Yarışıyor serisinin 8. denemesini çözmeye devam ediyorum. 15. sorudan her zaman olduğu gibi biyoloji sorularından başlıyoruz. Şimdi aşağıdaki şekilde şöyle bir ekranımı değiştirdim. Aşağıdaki şekilde canlıların temel bileşenleri ünitesinde açık uçlu bir sınavın bazı soruları gösterilmiştir. Şimdi soruları cevaplaya cevaplaya gidelim. İnsan hücrelerinde sentezlenemeyen, dikkat, insan sentezleyemeyecek ve organik besin olacak. Benim aklıma ilk temel amino asitler geldi. Sonra vitaminler geldi. Bir bakalım. Kalsiyum demiş, bir kere organikten dolayı gitti. Kalsiyum inorganik. A seçeneği gitti. Vitamin demiş. D vitamini biraz terstir bu konuda arkadaşlar. İnsan vücudunda öncül maddesi üretilir. Sonra deriye gider ve güneş ışığı sayesinde işte böbrekte, karaciğerde aktifleşir. Ama doğrudan sentezi olur mu? Hayır. Yine de hadi şimdilik atladım. Belki diğer sorulara bakarız. A vitamini insan vücudunda doğrudan sentezi olmayan vitaminlerdir. Doruk yine C vitamini demiş. Evet, organik besindir. İnsan vücudunda sentezi olmaz. Evet, vitaminler doğru gidiyor şu anda. Efe de doğru demiş. C vitamini demiş. Tamam, birinci soruda biz A seçeneğini eledik. Şimdi diyor ki insan vücudunda üretilen polimer özellikteki maddelere örnek verin diyor. İnsan vücudunda üretilecek ve polimer olacak. Mesela glikojen olurdu A seçeneğini elemeseydik. Ama devam ettim. Trigliserit, bakın bunu sordu arkadaşlar ÖSYM. Trigliserit büyük moleküldür ama polimer değildir. Bir şeyin polimer olabilmesi için aynı monomer çeşidinden arka arkaya dizilmesi lazım. Mesela A seçeneğindeki glikojen yüzlerce glikozdan oluşuyor. Polimer. Protein polimer. Burada sorun yok bak. Neden? N tane amino asit. Hocam amino asitler 20 tane farklıydı. Haklısın ama hepsi amino asit. Trigliseritte olduğu gibi yağ asidi ve gliserol değil. Trigliserit dediğimiz molekül gliserol ve yağ asidi adında iki farklı molekülden oluşuyor. Benzer bile değiller. Gitti. Trigliserit dedi, yine gitti. Protein dedi, doğru. Şu anda A, B ve C, D seçeneklerini eledik. Eleyerek gidelim. Daha rahat olacak gibi bu şekilde. Şimdi C sorusuna geldik. İyot mineralinin görevini yazınız. İyot için en önemli özellik neydi? En önemli görev neydi? Tiroksin hormonunun çalışmasında etkiliydi. Baktım kemiklerin yapısına katılır dedi, gitti. Çünkü kalsiyumdur o. Tiroksin hormonunun yapısına katılır dedi. Doğru. Bir de son olarak DNA ve RNA organik nükleik asitlerinde ortak olarak bulunan azotlu organik bazını istedi. Nedir o? Adenin, guanin, sitozindir. Timin veya urasil değildir. O çünkü timin sadece DNA'da, urasil de sadece RNA'da bulunabilen bir azotlu organik bazdır. O zaman burası da doğru. Efe bu soruların tamamına doğru cevap vermiş ve cevabımız da bu durumda E seçeneği olmuş oldu.
Geldik 16. soruya. Aşağıdaki grafiklerde KLMN organellerinin faaliyetine bağlı bazı değişimler verilmiş. Şimdi KLMN organelleriyle ilgili soru soracağına göre biz önce bir organellerin hangileri olduğunu bulalım. Karbondioksit ve suyu besine çevirmiş. Karbondioksit ve su azalırken besin artış göstermiş x ekseninde. Hangi organel? Fotosentez yapan kloroplast organeli. Amino asitleri azaltıp proteine çevirmiş. Hangi organel? Protein sentezleyen, amino asit kullanan ribozom organeli. Peki besini ve oksijeni kullanıp karbondioksit ve suya dönüştürmüş. Açığa enerji de çıkıyor. Hatırla, mitokondri organeli. Son olarak hidrojen peroksiti zehirsizleştirmiş. Normalde peroksit zehirli bir maddedir. Hatta burada görev alan enzimi de biliyorsun sen. Katalaz enzimini kullanarak oksijene ve suya parçalamış peroksizom organeli. Şimdi cevabı buluruz. Birbirlerinden farklı KLMN organelleri için K ve M organelleri yani kloroplast ve mitokondri çift zarlı organellerdir. Doğru. L organeli protein ve RNA bulundurur. Bakıyorum ribozom, ribozomal RNA artı protein bulundurur. Doğru. N organelinin faaliyet sonucunda ATP üretilir. Hayır. Suya ve oksijene parçalıyor. Herhangi bir ATP üretimi tüketimi yok peroksizomda. Burası yanlış oldu. Cevabımız 16. soruda C seçeneği olmuş oldu. Sırada 17. sorumuz var. Virüslerle ilgili bir soru. Virüslerle ilgili olarak sadece oksijensiz solunum ile enerji üretebilirler. Hayır, virüsler ne oksijenli solunum, ne oksijensiz solunum, ne fermantasyon hiçbir şekilde enerji üretmiyorlar. ATP üretim ve tüketimleri virüs anlamında yoktur. Hücrenin içinde ATP tüketilmesine neden olabilir. Doğru. Ama bu o değil. Burada ATP üretir tüketir diyorsa hayır, ATP üretim ve tüketimi yoktur. Antibiyotikten etkilenmezler. Doğru, çünkü enzim sistemleri yoktur, metabolizmaları yoktur. Bu nedenle antibiyotikten etkilenmezler. Antibiyotik kime etki ediyor? Bunu da bilmen gerekiyor o zaman. Bakterilere etki ediyor. Mutasyona uğrayabilmek, çünkü neden? DNA ya da RNA'ları var. O zaman mutasyona uğrayabiliyorlar. Cevabımız bu durumda 2, 3 D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar geldik 18. soruya. Şimdi bir hücre bölünmesi sorusu. Hücrenin hayat döngüsünde DNA miktarı ve kromozom sayılarında görülen değişimler gösterilmiş. DNA miktarı iki katına çıkıp eski haline geri dönmüş. Kromozom sayısı n'deyken 2n'e çıkmış. Belli bir sayının üzerine çıkmış. Sonra eski haline geri gelmiş. Sanki bana mitoz bölünmeyi hissettirdi gibi bu. Kromozom sayısı ve DNA miktarında değişim olmadı. Ama hocam diyorsun sen de kromozom sayısı neden iki katına çıksın? Arkadaşlar anafaz evresinde kardeş kromatitler ayrılırken geçici olarak kromozom sayısı iki katına çıkar, bunu unutma. Şimdi o zaman Bir de interfaz evresi RNA ve protein sentezi gerçekleştirir. Doğru. Çünkü DNA miktarı 2 katına çıkmış. Yani ne yapıyor? Replikasyon oluyor. 2 profaz ise 3 metafaz evresidir. Bakıyorum profaz, metafaz, anafaz diye gidiyor olabilir. Anafazda çünkü 2 katına çıktı dedik 4 için doğru. 4'te kardeş kromatitler birbirlerinden ayrıldığı için kromozom sayısı 2 katına çıkar. Burada ben sana küçük bir göstermek istiyorum bunu. Tek bir kromozom üzerinden bakın. Bu metafazsa, bir kromozom varsa bu metafaz. Anafazda kardeş kromatitler ayrıldığı için artık 2 kromozom vardır. Bunu unutma. 5 telofaz ise 6 ise sitokinezdir. Evet, anafazdan sonra telofaz, sonra da sitokinezle yarıya düştü tekrar. O zaman cevabım 1, 2, 3, 4 E seçeneği olmuş oldu. O zaman geldik 19. kalıtım sorusuna. Aşağıdaki soy ağacında X kromozomunda çekinik olarak bir taşınan bir özellik nedir o? En iyi rahat bildiğimiz, alışık olduğumuz renk körlüğü üzerinden çözebiliriz. Şimdi erkek ve renk körü. Hocam erkek, köşeli olanlar erkek. Bunu unutmuyorsun. Kural. X, Y. X üzeri küçük R'ye. Şimdi dikkat et. Dişi X üzeri küçük R, X üzeri küçük R. O zaman şimdi şu ailede XX ya. Babasından bir tane küçük R almak zorunda. Çünkü kız çocuk. Taşıyıcı olmak zorunda o zaman çünkü taralı değil. Buraya geldim. X büyük R'ye. Bütün hepsini bulmuş olduk. Buradaki büyük anne de X büyük R. Kızı X küçük R küçük R olduğu için kendisi de taşıyıcı olmak zorunda. Şimdi diyor ki 1 ve 2 numaralı gösterilen ailelerle ilgili olarak o zaman bir çaprazlama yapalım. 1 numaralı ailenin çaprazlaması. X büyük R, X küçük R. Çapraz diyorum. X küçük R, Y. Buradan taşıyıcı kız çocuk, sağlıklı erkek çocuk, renk körü kız çocuk ve renk körü erkek çıktı. İkinci aileyi çaprazlıyorum. X küçük R, X küçük R, X büyük R, Y. X büyük R, X küçük R, X büyük R, Y, X küçük R, Y. Özür dilerim çünkü anne renk körü. X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y. O zaman renk körü erkek çocuklarının olma olasılığı eşittir. Bakıyorum renk körü erkek çocuklarının olma olasılığı 1 bölü 4. Buraya baktım. Renk körü erkek çocuklarının olma olasılığı 1 bölü 2. O zaman eşit değildir. Birinci ailenin renk körü kız çocuklarının olma olasılığı. Bakıyorum. Burada kaç? Renk körü kız çocuklarının olma olasılığı 1 bölü 4. İkinci aileden fazla. İkinci ailede renk körü kız çocuklarının olma olasılığı yok ki. Taşıyıcı olabiliyorlar kız çocukları. O zaman fazladır. Doğru. Buna yanlış demiştik. İkinci ailenin kız çocuklarının taşıyıcı olma olasılığı ne dedik? 1 bölü 2.
Hatta kız çocuklarının taşıyıcı olma olasılığı diyor. Hayır, 1, %100. Neden? Çünkü kız çocuğu olduğu belli. Kız çocuğu taşıyıcı olma ihtimali değil. Taşıyıcı ve kız çocuğu olma ihtimali değil. Kız çocuklarının taşıyıcı olma ihtimali %100. Birinci ailede kız çocuğunun taşıyıcı olma olasılığı ya taşıyıcı ya da renk körü olacağı için 1 bölü 2. O zaman 1, 1 bölü 2'den fazladır. Bu da doğru. Cevabım 2, 3. E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Son sorumuz bir ekosistem ekolojisi sorusu. Ekosistemi oluşturan abiyotik faktörlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Canlıların enzimsel faaliyetler için pH'ını belli bir aralıkta tutması lazım. Çünkü enzimler belirli pH aralıklarında çalışır. Doğru. Güneşin dalga boyu ve şiddeti organizmalar üzerinde fotosentez hızını etki eder. Özellikle rengi etkilediği için yeşil ışıkta fotosentez az olur arkadaşlar. İklim şartları canlıların yeryüzündeki dağılımını, üreme hızlarını, büyüme davranışlarını etkiler. Zaten iklimsel özelliklere göre canlılar ılıman iklimlerde çok daha fazla bulunurlar. Doğru tabii ki. Sıcaklık değişimi yalnızca sıcakkanlı organizmaların üzerine etkilidir. Tabii ki hayır. Kurbağalar soğukkanlı, sürüngenler soğukkanlı. Tabii ki sıcaklık herkes üzerine etkili. Kaldı ki hayvanlar değil, bitkiler üzerine, tek hücreli canlılar üzerine, herkes üzerine etkili. O zaman yanlışı bulduk. Bir bölgedeki suyun miktarı o bölgedeki başta bitki örtüsünü, dolayısıyla da bütün organizmaların dağılımını etkiler. Doğru. Cevabımız bu durumda D seçeneği olmuş oldu. Ve soru çözümümüzün 8. denemenin çözümünü bitirdik. 9'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.